Refüje çarpan otomobil takla attı, iki kişi hayatını kaybetti. Kazanın adresi Erzurum Tortum Karayolu. Şenkaya istikametine giden Nasuh Akura idaresindeki otomobil Tortum ilçesi Karagöbek mahallesi girişinde refüje çarparak karşı yola savruldu. Taklalar atarak yol kenarındaki menfeze düşen otomobilden fırlayan sürücü Nasuh Akura metrelerce sürüklendi.
Erzurum istikametinden gelmekte olan arkadaş bariyerlerin olmaması ve trafik işaretlerinin olmamasından dolayı anormal şekilde bir süratten dolayı takla atarak kaza geçirdiler.
Sürücüyle yanında yolcu olarak bulunan Gülseda Onay'a ilk müdahaleyi Ardahan'dan Erzurum'a hasta götüren ambulanstaki sağlık görevlileri yaptı.
Vatandaşlar olarak biz müdahale etmeye çalıştık. Ambulansı falan aradık. 112 acil servisi aradık. Ayrıca Ardahan'dan hasta götüren bir ambulanstaki arkadaşlar sağ olsunlar yolda durarak anında müdahaleyi yaptılar. Erzurum'dan gelinceye kadar onlar ellerinden geleni yaptılar.
Gülseda Onay yapılan tüm müdahalelere rağmen kurtarılamayarak hayatını kaybetti. Sürücü Nasuh Akura ise tedavi gördüğü hastanede yaşamını yitirdi.
Bariyer için biz seçildiğimiz günden beri dilekçe verdik ki buraya bariyer olsun, millet daha dikkatli olsun. Sonuç çıktı ama bir türlü neticeye ulaşamadık.